Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft çekiyoruz. Ne yapacaktık? Kale yapacağız. Ve yani şeylere karşı, yaratıklara elmas bloktan yapacağım. Başlayalım. Bu arada abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Bildirimleri de açın. Evet, eğer like atıp abone olursanız videonun devamı gelecek ve bayağı korunaklı olacak. Bu arada gerçek bir kale yapacağım. <laughs> Öyle bir kale sanmayın. Şuradan ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım bir şey. Şurada lav doldurmaya geldi. Nerede? Burada. Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. İşte ben de bundan korkuyordum. Arkadaşlar bir dakika, ben düzeltip geleceğim. Evet arkadaşlar, lav hallettim. Bu arada çıkışta hallettim. Bilin bakalım nerede? Tabii ki de burada. Geliyor. Burada. Şimdi girelim bakalım evimize. Kapısı burası. Gidelim, gidelim, gidelim. Şimdi şu üstünü kapatalım. Üstte güzel bir şey yapacağım. Tavana. Süreme yani bir şey girse mesela örümcek, zombi ya da creeper falan, oradan gelirse yukarıdan bakıp okla ya da aşağı inip kılıçla vuracağız.
Şuradan uzatalım. Bu arada ben çok büyük bir yer yaptım. Tabletimde yüklü olmadığı uygulama yapamadım. Gösteremedim yaptığımı. Like atıp beğeni atarsanız, like atarsanız yeni bölümün gelecek ve ben yapayım içeri gelişim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Şuradan bir tavana çıkış bir yer yapalım. Şunu alalım. Ondan sonra merdiveni tek de şuraya koyayım merdiveni. Şimdi şuraya bir çıkalım. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi gözcü yerimizi de yapalım. Tam şuraya yapacağım. Bir de büyük oldu kalemizde. Evet, şimdi şuradan uzatalım. Şuraya kapıyı koyarım. Ya da koymama gerek yok. Şimdi bunu uzatalım şöyle. Bunun bir yükseği bunun bir büyük yeri olacak. Güzel olacak yani kalemiz. Evet, bir kat daha çıkalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Şuradan, şimdi şuradan şöyle yapmamız gerekiyor. 1, 2. Tamam. Ben yapayım, size nasıl olduğunu gösteririm.